Merhaba canlar. Hobi bahçemiz. Çilekleri kuşlar yemiş. Kuşlar, salyangozlar, sümüklü böcek. Herkes nasibini, kısmetini yer. Afiyet olsun. Maşallah incire bak, küçücük boyu var. Her tarafı incir.
Acaba şunu bilen var mı? Bunun sadece kökü yenir. Size tüyo verelim. Neyse. Soran olursa söyleriz. Hadi bilen çıkacak mı? Yayın süresince. Maşallah çok güzel sıcak var ha. Kabak. İlk yorum yazana armağan olsun. Kızıl böcek. Kızıl böcek hangisi acaba kastettiniz? Bir tane böcek var ama şunlardan çok var. Çiçek size armağan olsun Hüseyin Bey. Gül. Kızıl böcek dediğiniz acaba bak bu ilaçladığımızın içinde mavi böcekler var. Bunu mu acaba kızıl dedikleriniz? Bu mu oluyor acaba? Ha, salyangoz mu? Yok, burada öyle böcük yok. Sadece burada ha bak şu sümüklü böcek var. Salyangoz. Bu var. Nereye gitti lan? Şurada bir tane gördüydüm. Şu model var.
Başka öyle bir böcük yok. Sadece bizim buradaki olan bu mavi böcük var. Bu da naneyi, biberlere falan haşat ediyor. Bakayım görebilirsin. Sadece ilaçlar şeyin içinde. Hazain, azain, sarımsak su. Bunun içine geliyor. Yok, uzun kuyruklu şeylerden yok kardeş burada. Bizimki şu. Bizim baş belamız bu. Şunlar hep salyangoz, sümüklü böcek. Her tarafta bundan. Bizim belamız da bu. Baksana her tarafı sümükse yapmış. Polonya'dan ilaç getirdik. Ondan biraz şey yapmaya çalışıyoruz ama yetmiyor. Hanımlar, beyler, patlıcanlarımıza bakabilirsiniz. Haftaya olur bu. Havalar güzel giderse diye düşünüyorum. Hazır aşı ya. Abu. Nasıl boğmuş bunu? Size elma, erik, incir. İşte ceviz ağacımız. Üç senelik mi? Dört mü? İşte elma ağacımız. Üç dört senelik. Bu yanlış hatırlamıyorsam iki üçüncü senesi bu. İncir. Bu erik de üç sene. Şu elma beş altı senelik. Ve de güzel elması oluyor.
Oldu arkadaşlar. Teşekkür ettik. Kanalımıza abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Hiçbir şey yapmıyorsanız oturun izleyin. Teşekkür ettik. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kuş seslerini biraz dinleyek.